Ne kadar küçük bir Maltesers kovası. Hamam böceği yer bunu. Bende orta bir kova var. Vay be. Evet, bende bir dev Maltesers kovası var. Ah, bu çok iyi. Wednesday, sen de küçücük. Peki ne var burada? Ama bende lezzetli olacak ve nasıl yiyeceğini şimdi biliyorum. Ben böyle pipet kullanacağım. Evet, çok iyi. Lezzetli, çikolatalı, harika. Mike, şimdi sen.
Let's go!
Evet, tabii. Harika bir fikrim var benim de. Benim çantamda böyle bir slide'ın tasarımcısı var. Ve şimdi onu böyle toparlayacağım. Harika. Hazır. Her şeyi topladım. Ve şimdi ise kaydıraktan bırakacağım Maltesers'i. Çok eğlenceli, böyle düşüyor. O çıkışta ben bekleyeceğim. Onu yiyeceğim. Hmm, nefis. Acilen daha fazla Maltesers'e ihtiyacım var. Herkes yuvarlanıyor. En sevdiğim çikolatalı toplar. Aa, ben dahice düşündüm bunu. Gerçekten harika görünüyor. Ham ham ham. Biraz daha istiyorum. Biraz daha lezzetli yemek. Ne? Bitti mi? Aa, ben üzüldüm. Evet, devam et. Tamamdır. Hmm, ben de sadece kova değil kocaman. Malteserslerin kendisi de kocaman. Ne kadar lezzetliler. Hemencik bizimle paylaş. Daha neler? Ben paylaşmak istemiyorum. Bu çikolatalı toplar sadece benim için. Böyle olmaz. Enid kendi vermiyorsa o zaman kurnazlıkla alacağım. Masada bir delik açmamız gerekiyor. O zaman Maltesers'i alabilirim ve bunu yakıcıyla yapacağım. İşte böyle işe yaradı. Hey, nereye gidiyor benim Maltesers'lerim? Wednesday, nasıl da utanmıyorsun? Özür dilerim, kendimi tutamadım.
Okay.
İlk kez böyle küçücük kahvaltılık görüyorum. Benimkisi tam gereken ama gökkuşağı rengini sevmiyorum. Ben yine inanılmaz derecede şanslıyım. Kocaman bir poşetim var. Ah Mike, hadi sen başla. Küçücük porsiyonum var. Geri götürün, bu benim. Aa, biliyorum. Küçük bir porsiyonum olduğu için onu uygun şekilde yemem gerekecek. Küçük bir masa, küçük bir tabak ve küçük bir peçete. Öncelikle açıyoruz. Ve sonra oraya süt ekliyoruz. Ne kadar tatlı. Şimdi birazcık süt. Baksanıza çok iştah açıcı görünüyor. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Hmm, ne kadar lezzetli.
Çok iyiydi. Bitirdim. Şimdi Wednesday.
Let's go.
En sevdiğim siyah tabağımı hazırladım ve kaşık da burada. Her şeyi döküyoruz. Sütle dolduruyoruz. Şey, buraya gel. Mısır gevreği için yardımına ihtiyacım var. Besle beni. Hmm, fena değil. Biraz daha. Anneciğim, bu ne böyle bir el mi? Bu şey onun dostu, korkma. Teşekkürler yardımın için şey. Çok lezzetliydi. Şimdi tabağa kaldır. Enid, şimdi sen. Oley, sıra bende. Ben çok acıktım. Tamamdır, bir şey buldum. Boyutuma uygun bir tabağa ihtiyacım var ve nereye gidebileceğimi biliyorum. Ay, işte burada benim havuzum. Buraya süt döküyoruz. Ve kalanları böyle daldırıyoruz. Çok iştah açıcı. İnanılmaz. Hayalimi gerçekleştireceğim. Gökkuşağı gevreklerinin içine dalacağım. Ah, ne kadar havalı. Neredeyse bunu unutuyordum. Harika. Ördeğim burada ve yiyelim. Ah, ne kadar eğlenceli. Bu bir donat mı? Neden bu kadar küçük? Bende ise orta boy bir donat var. Böylesine her gün yiyorum. Bende kocaman bir donat var. İşte bu. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Wednesday küçücük porsiyonum var. Hayır Wednesday, korkutma arkadaşımızı. Hiç de düşünmüyordum ama korktuğunuza sevindim. Bunu ezmeliyim. Bir tane vuruş yeterliydi. Süper. Baksanıza çok daha büyük oldu. Hmm, bu çok lezzetli. Hepsi bu. Şimdi sıra Enid'de. Evet. Hmm, benim bir fikrim var. Tatlı dudaklarım nasıl olmuş? Herkes öpmeye hazırım. Benle başla Enid. Daha neler Mike, biz arkadaşız ama. Ah, bu çocuklardan bir şey yapamıyorum. Ah, gerçekten dudaklarım çok tatlı. Şimdi ise donatın kendisini yeme zamanı. Ah, ne kadar yumuşacık. Bayıldım. Mike, şimdi sen. Sonunda bu kadar çok bekleniyordu ki. Aa, donat o kadar kocaman ki biraz çalışmam gerekecek üzerinde. Burada daha büyük bir peçeteye ihtiyacım var. Özür dilerim Wednesday. Ah, tamamdır, tatmaya başlayalım.
Hmm, çok lezzetli. Gerçekten inanılmaz derecede lezzetli. Kızlar, ben burada uzun süre olacağım. Acele etmeyeceğim, tadını çıkaracağım. Aa, çok yoruldum. Aa, işte burada ikinci nefes geldi. Aa, birazcık kaldı. Bitirdin mi yemeği Mike? Aferin, seni tebrik ediyoruz. Yüz yıl bile geçmedi. Gerçekten çok mutluyum. Hayatımın en lezzetli seksen yılıydı. Bu ne düğmeler böyle? Bilmiyorum. O zaman basmaya hazırım. E, ne alacağım? Baksana. Vay canına, bu ne? Çok küçük bir çikolataya benziyor. Ne kadar tatlı. Burada yemek bile üzücü. Ama yine de yiyeceğim. Bu çok tatlı bir Milka çikolatası. Çikolata hiçbir zaman tatsız olmuyor. Ama maalesef çabucak bitti. Biraz daha istiyorum, biraz daha. Üzgünüm ama şimdi sıra bende. Düğmeye basıyorum. Neden bu kadar korktunuz? Bu sadece bir çikolata. Ambalajı çıkaralım. Ve şimdi ise bir şey yapacağım ondan. Sakin olun, yakında her şey bitecek. Şimdi ise detayları birbirine bağlıyoruz.
Yes!
Ve küçük çikolatalı tabutum hazır. Oh Hadi ama. Bence gerçekten iştah açıcı görünüyor. Hadi tadına bakalım. Ah evet, hoşuma gitti. Mike, hızlıca düğmeye bas. Tamam tamam, basıyorum. E, çikolatam nerede? Hiçbir şey görmüyorum. Bir dakika durun. Ama ben görüyorum. Kocaman resmen bir üzerimize uçuyor. Bizi ezecek. Her an gezegenimiz büyük bir çikolatayla çarpışacak. Kimse bunu nasıl durduracağını bilmiyor. Ah, hayır. Bağlantıyı kaybettik. Herkes kendini kurtarsın. Evet. Hadi saç kurutma makinesini çıkar. Onu eritmeye çalışalım. Size yardım edeceğim. Alev makinem daha iyi halledecektir. Evet, işe yaradı. Acil bir şemsiyeye ihtiyacımız var. Gerçekten çikolatalı yağmur yağdı. Vay canına. Hmm, ne kadar lezzetli. Gerçekten de havalı. Vay canına. Aslında kasayı açmak için anahtara ihtiyacınız var. Bakalım bende ne var. Vay be. Ha, bayılırım ben bu tatlara. Ay, bize de versene lütfen. Ne? Hayır. Kendi kasalarınız var. Hmm, bayılırım. Çok lezzetli. Bayılırım marshmallow'ya. Almayacaksınız. Tamam neyse, anahtarı bana ver. Teşekkürler açgözlü. En azından ben de şanslı olurum.
Anneciğim, bu içecek gerçekten korkunç görünüyor. Aa, zavallı şey. Tamam, cesur olmalıyız. Aslında fena değil. Hoşuma gitti ama durun. Aa, biraz acı oldu. Sanırım yanıyorum. Kurtarın. Harika bir fikrim var. Marshmallow'u kızartmanın zamanı geldi. Evet, gerçekten çok lezzetli olacak. Teşekkürler Mike. Şimdi ise tadına bakalım. Hmm, nefis. Nicole, hadi anahtarı ver bakalım kasanda ne var? Tamamdır. Belki orada yangın söndürücüsü olur. Vay canına, nasıl bir ilginç şapka. Vay canına. Sihirli mi? Hiçbir şey yok mu içinde? Aa, hayır, su. Nereden çıktı bu? Birisi musluğu kapatsın. Aa, of ya, sırılsıklam oldu. Aa, tabii ki bu şapka Mike'ı söndürebilir. Mike, bir dakika dur, seni kurtaracağım. Oh evet, sonunda ne kadar rahatladım. Teşekkürler Britney. Bu oburun umurunda bile değil. Vay canına, çok lezzetli. İyi ki biraz daha var. Ne? Yani paylaşabilirdin arkadaşlarınla. Veya yardım alabilirdin.
Oh.
Vay canına, ne kadar havalı bir kasa. Ben açabilir miyim? Teşekkürler arkadaşlar. Bu sefer ne alacağım acaba? Bakalım. Aa, hayır, bu kokmuş soğan. Berbat. Vay be, iğrenç. Çek şunu Britney. Hayır, ben bunu yemeyeceğim. Hayır, daha neler canım, yemelisin. Hiçbir zaman. Kurallara göre oyna. Ya ne kadar da kötüsünüz. Tamam, öyle olsun. Ay, iğrenç resmen. Korkunç bir şey. Evet, bakması bile iğrenç. Sanırım şimdi bu soğan yüzünden maskaram aktı. O zavallı şey. Üzülme Britney, zaten güzelsin. Rahat bırak beni Mike, kasanı aç. Tamam, sorun değil. Şimdi Mike işin içinde. Vay be. En sevdiğim çikolatamı aldım. İşte bu şans. Vay canına. <clears throat> Ne var? Bana ısmarlar mısın?
Please.
O tamamdır. Hey Mike. Ne? Bana da ısmarlar mısın bir dilim? Ee, ya Mike, bekliyorum ama. Beni de unutma. Of kızlar, gidin buradan. Bu benim çikolatam ve onu ben yiyeceğim. Oh evet, ne kadar lezzetli. Parmaklarını yersin. Nicole, neyi bekliyorsun? Hadi aç.
Okay.
Tamam, öyle olsun. Şimdi açacağım. Aa, blaster mi? Peki onunla ne yapacağım?
Burada garip bir işaret var. Anlamıyorum ay. Vay canına, baksanıza yanlışlıkla yaptım. Ne? Yine iki tane soğan mı? Hayır Nicole. Özür dilerim, bilerek yapmadım. Ama ben bu blasteri kullanırım. Yani biraz daha deneyeceğim. İşte böyle işe yarıyor. Biraz daha istiyorum. Vay canına, harika. Aynen öyle. Hadi gerçek oldu hayallerim. Biraz yiyelim. Hayır Nicole, düşünme bile.
Oh.
Aslında benim de bir fikrim var. Ne? Hayır. <laughs> Ne kadar komik. Bu ben ve yine ben. Neden yaptı anlamıyorum. Kızlar, kendinize bir soğan alın. Onu yemelisiniz. Hadi bakalım, hızlı olun. Tamam, öyle olsun. Ee, nasıl buldunuz fikrimi? Aferin Britney, bu dahice. Hadi çak. Hadi kim ilk olduğunu anlayarım. Taş, kağıt, makas. Oley, ben kazandım. Bakalım burada ne var? Ah, lütfen lezzetli bir şey olsun. Vay canına, dondurma harika bir şey. Hmm, ne kadar lezzetli. Çok şanslısın. Ben de istiyorum. Aynen öyle. Millet çok dalmış. Neyse ben de kasamı açacağım. Tamamdır. Ne var orada? Ne? Bu kedi mamasına benziyor ama. Kahretsin. Tamam, denemem gerekecek. Bir şey yapamam. Kabus, bu çok iğrenç. Aa, dilimi yıkamak istiyorum. Hey Mike, sıra sende. Tamamdır, tabii ki istiyorum. Bakalım, vay canına, burada bir şey var. üç D kalem mi? Harika, görünüşe göre sihirli. Onu denemeliyim, bir şey çizeceğim. Ve sanırım ne çizeceğimi biliyorum. Bir dondurma çizeceğim. Gerçekten çok havalı görünecek. Britney çok kıskanacak beni. Tamamdır, başlıyorum. Böyle çizdim siyahla. Şimdi ise boyamalıyım. Rengarenk olmalı. Ne kadar havalı başardım. Tamamdır, baksanıza. Vay canına, gerçek oldu. Delireceğim. Hayır Nicole, paylaşmayacağım. Ya of, bunu yemek istemiyorum ama. Durun bir dakika, bir fikrim var. Bu kalemi bana verin. Birisini çizmeliyim. Anladınız mı? Kendime çabucak bir yavru kedicik çizeceğim. Baksanıza ne kadar güzel. Sadece boyamak kaldı.
Tamamdır. İşte bu kadar hazır. Aa, ne kadar tatlı ya. <laughs> İşte bu, evet işe yaradı. Merhaba tatlım. Sana bir şey getirdim. Muhtemelen açsındır. Al bakalım, afiyet olsun. Ha, anlamıyorum. Vay canına, çok açmış. Çok tatlısın ya.
Aynen öyle. Durun bir dakika. İlk kim açacak? Ben, evet, yaşasın. Vay canına, sushi var ve sade değil, jelibondan.
Harika. Ben de isterdim yemek onları.
Hey arkadaşım, kendine gel. Aa, bu ne? Salyaların akıyor. Neyse, tadına bakmalıyım. İki tane çubuğum var ama onları kullanamıyorum. Tamam, neredeyse. İşte bu, başardım. Ah, ne kadar lezzetli. Ah, kahretsin, ne oluyor be?
Mike, sakin ol. Hadi sana öğreteyim.
Öyle mi? Tamam.
Baksana. Böyle iki elini tutuyorsun. Ve çok kolay oluyor sushi'yi almak. Aç ağzını.
Vay canına, teşekkürler. Bu çok lezzetli ve senin elinden iki kat daha lezzetli. Bir tanesini daha yiyebilir miyim?
Ah, tamam öyle olsun. Al bakalım. Şimdi ise çiğne.
Oo, acıttı aslında. Kasanı aç hadi.
Tamamdır. Bu da lezzetli bir şey olmalı. Tamamdır, bakalım. Anneciğim, hayır. Ah.
İyi misin? Ne, bir şey oldu mu?
İyiyim. Ya sakın bunu yemem gerektiğini söylemeyin. Hayır, asla.
Hadi hadi, yapmalısın, mecbursun.
Of ya, tamam. İğrenç bir şey, inanamıyorum. Ne kadar iğrenç hareket ediyor. Ay, bir şey iyi düşünmeliyim ki onu unutayım.
Aa, şimdi kusacağım.
Kabus, bu çok iğrenç ama bunu yaptım. Asla fazlasını yiyemem.
Britney, kuralları çiğneyemezsin.
Hayır ya, ben de ona sushi vermiştim ama. Neyse, hızlıca bitirmeliyim şu işi, ellerimle yiyeceğim. Vay canına, gerçekten onları yiyor.
Aynen, bakması bile iğrenç.
Tamamdır, bitirdim. Mutlu musunuz? Nicole, şimdi sen. Tamamdır, bakalım burada ne var?
Vay canına, bu bir portal.
Bizi içine çekiyor. Ne? Geri mi döndük?
Onu hayatımda bir daha açmayacağım.